Serdar.
Ne oldu? Nerede?
Mezarlık şu anda tam sağımda. Görüyor musun?
Oğlum.
Dans eden Sırp kadın yazıyor üstünde. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gecenin 3'ünde mezarlığa geldik. Fakat bu mezarlığa neden geldik Serdar, biliyor musun?
Bilmem.
Dans eden Sırp kadının mezarına geldik arkadaşlar. Dans eden Sırp kadın biliyorsunuz ki öldü. Ve ben de onun mezarına geldim. Bir elimde fener var. Bakın görüyor musunuz? Fener. Şöyle feneri tutuyoruz arkadaşlar. Bak bak Serdar. Fener, bu fenerimiz görüyorsunuz. Bir elimde de kocaman bir ışık var arkadaşlar. Bakın bu ışık olmazsa ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Işığı çok yüzüne tutma, parlıyorsun. Uyarayım.
Bakın böyle karanlık.
Hı. Aynen.
Fakat bu ışık her şey arkadaşlar. Şimdi bu koca mezarlıkta arkadaşlar dans eden Sırp kadının mezarını bulmaya çalışacağız. O yüzden elime bu ışıkları aldım arkadaşlar. Çünkü karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Eğer elimde bu ışık olmasaydı bu mezarlığa giremezdik. Bakın sizler için gecenin 3'ünde bu mezarlığa girdim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar gecenin 3'ünde birçok insan bu mezarlığa gelmeye bile korkar. Fakat ben sizler için bu riski aldım arkadaşlar. O yüzden videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Eğer ki bu videoya 1000 like gelirse ben daha fazla bu tarz mezarlık videolarının devamını getireceğim arkadaşlar. Hem de gece geleceğim. Şöyle bazen bu mezarlığın arkasında arabalar falan geçiyor ve benden çok korkuyorlar arkadaşlar. Çünkü elimde ışık var ve mezarlıktayız. Gelin arkadaşlar mezarlığa girelim. Biz geldik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dans eden Sırp kadın.
Bastığın yerlere dikkat et.
Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gecenin 3'ünde mezarlığa geldik. Bakın böyle gece gece mezarlığa gelmek bile gerçekten çok korkunç bir olay. Ama biz sizler için bu riski aldık arkadaşlar ve mezarlığa geldik. Hadi bakalım. Neredesin dans eden Sırp kadın? Arkadaşlar mezarlıklara iyi bakıyorum dans eden Sırp kadını görmek için. Dans eden Sırp kadının mezarını gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu mezarlık Antalya'nın en büyük mezarlığı arkadaşlar. Neredeyse 1 kilometre, hatta 1 kilometreden de uzun. Neredeyse 1 kilometre devam ediyor. 1 kilometre.
Evet, araya yol giriyor. Ondan sonra bir tane daha var.
Umarım buluruz. Yani sen düşünsene kaç tane mezarlık olduğunu.
Bitmiyor.
Ne kadar büyük mezarlık ya. Dans eden Sırp kadın neredesin? Arkadaşlar bakın gece gece çok acıktım. Buraya geldim. Bu ne lan, mezarlık mı bu? Bak bak. Şuna bak. Gel gel.
Sanki sadece çubuk koymuşlar.
Şöyle bir şey var arkadaşlar burada. Bu mezarlık çubuğu lan. Bak.
Ama burada ne alaka? Baya derin mi?
Oo.
Yok lan, derin değil.
Arkadaşlar bu ne böyle? Bu ne? Bu ne, görüyor musunuz? Yeri yerine koyalım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Yeri yerine koyduk. Gelin benimle. Serdar önden gitmek ister misin?
Hayır.
Cidden mi?
Hayır.
Bu ne lan, böyle kocaman bir taş var burada. Şuraya bakar mısın arkadaşlar?
O mezar değil değil mi?
Oğlum kocaman bir yer ya.
Bak Kayseri Bayramhacı köyünde de.
O ne lan? Oha Serdar ne yapıyoruz lan biz? Bakın arkadaşlar böyle mezarlıklar falan var burada. Ne?
Çok büyük değil mi?
Oğlum çok büyük mezarlık var fakat burada hiçbir şey yok. Serdar oğlum ben çok korkuyorum ya. Sen korkmuyor musun?
Ben de korkuyorum.
Arkadaşlar bakın Serdar önden gidiyor. Böyle mezarlıktan arasından geç Serdar, arasından geç.
Arasına mı geç?
Çünkü daha çok mezarlık görelim. Aynen. Geç geç geç.
Dur Burası çok dar. Buradan geçmiyor.
Dar mı? Geç oğlum geç o.
Dar abi.
Arkadaşlar bakın Serdar da biraz korkuyor.
Biraz
Fakat Serdar'ın korkularını yendiriyorum ben, değil mi Serdar?
aynen biraz yani korkularımı yenmek için.
Korkularını yeneceksin Serdar. Bakın arkadaşlar böyle her yerde yerde bile mezarlıklar olabilir. Oğlum buralar niye böyle şeyli, topraklı?
Ben basmayayım oraya abi ya hiç.
Şurada bir mezarlık var sanki.
Allah.
Ne yapıyorsun lan? Geç.
Ayağım kaydı.
Geç oğlum geç şuradan.
Bismillah.
Serdar elinde hem el feneriyle hem de büyük ışıldakla geziyor.
Abi sesleri duyuyor musun?
Ne oldu Serdar? Ne? Bak burada da yeni mezarlık var Serdar.
Sesleri.
Yeni evet. Şurada ikili mezarlık var. Düşünsene Serdar, tam şu karşıdan bir tane adam, korkunç bir adam hem de bize bakıyor.
Oha oğlum.
Vallahi korkutur değil mi?
Oğlum vallahi nasıl kalkacağımı bilemem yani.
Aşırı korkarız. Arkadaşlar böyle gezmeye devam ediyoruz. Yerde bir şey var lan. Bu ne lan böyle?
Ben şimdi bunu nasıl anlayayım bu?
Mor bir şey var. Ne Serdar?
Mezar.
Bu kanka bunlar beton. Geç üstünden. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey var. Bak burada beton var. Garip. Bak burada çocuk mezarı var.
Ay.
Şuraya dikkat et Serdar. Görüyor musunuz?
Gördüm.
Arkadaşlar bu ne böyle? Gelin arkadaşlar. Şöyle mezarın arasından geçiyoruz. Ben de bundan önüme bakıyorum. Aa bu ne lan? Oğlum gelinlik var.
Oha lan.
Evlenmeden öldü galiba birisi.
Oğlum çok duygulandım lan.
Bakayım mı? Ne zaman ölmüş? 2022 Kasım 21. Oğlum 2005'te doğmuş. 17 yaşında ölmüş. Gelinlik ne alaka lan?
2005'te demek ki ne bileyim ya.
Vallahi oğlum 2005'li birisi.
Bak ne yazıyor abi.
Ne? Gel gel Serdar gel. Bak bak oğlum bu nasıl mezarlık lan? Üstü yosunlarla dolu.
Yosun değil oğlum o ağaç.
Ağaç mı? Neyse arkadaşlar gelin böyle devam ediyoruz. Gel Serdar benimle, beni takip et. Ben yollara iyi bakıyorum. Babacandır. Canım benim demiş. Şubat 2'de ölmüş lan.
Oğlum lan.
Daha yeni ölmüş arkadaşlar birisi. Burada gördüğünüz gibi çocuk mezarları falan var arkadaşlar. Ama bu dans eden Sırp kadının mezarı nerede acaba? Gerçekten merak ediyorum bu dans eden Sırp kadının mezarını.
Bir fikrim yok benim de.
Sen merak ediyor musun Serdar?
Ediyorum.
Aşırı merak ediyorum ya bu dans eden Sırp kadının mezarını. Oğlum o kadar bizim de onunla çok anımız oldu. Geceleri Serdar bununla biz az mı denk geldik lan? Hatırlıyor musun? Nasıl dans ediyordu?
Çok denk geldik çok.
Oğlum nasıl öldü ya bu? Arkadaşlar acaba mezarlıktan dirilip bizi öldürmesin? Yapmaz değil mi öyle bir şey, yapamaz.
Bence yapamaz ya.
Oğlum yemin ederim onun mezarına gitmeye bile korkuyorum. Bir de gece gece geldim. Bakın arkadaşlar sizler için bu riske giriyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Gerçekten beğenmezseniz beni üzersiniz. Hadi bakalım gezmeye devam ediyoruz.
Ya beni nasıl ikna ettin ben onu anlamadım ya.
Serdar'ı da ikna ettim. Ben tek başıma gelmek istemedim biraz, biliyor musunuz?
Ben nasıl geldim ya?
Ya birazcık korktu değil de endişelendim ya. Tek başıma bu Sırp kadın mezarına gelmek istemezdim. Tek başıma normal mezarlığa giderdim. Ama arkadaşlar bu dans eden Sırp kadın mezarına tek başıma gitmeye biraz korktum ya.
Bu olmaz abi, bu zor.
Oğlum bu ne lan böyle kocaman bir ağaç var burada. Ağaca bak.
Kardeşim o ağaç değil, çam ağacı.
Oğlum ağacın üstünden şeyler, yosunlar falan çıkmış. Bu nasıl bir şey böyle?
Dalları.
Gel bakalım Serdar. Dans eden Sırp kadın. Serbian Lady. Serbian Lady beni duyuyor musun? Bizi duyuyor mudur lan acaba?
Ses yok.
Gel Serdar benimle gel. Hadi gel hızlı bir şekilde geziyoruz Serdar.
Dikkat et.
Gel. Serbian Lady'yi bulacağız. Ladies and gentlemen. Aa bak burada bir yol var.
Aa, normal bir yol.
Şimdi şu taraftan gitmeliyiz. Bu taraf bitti. Oğlum burada niye kafes var lan? Şuraya bak Serdar. Kafes var.
Aile yeri galiba.
Evet evet. Ha?
Ve kapı kapalı.
Bak Alkan diyor soyadları.
Evet, Alkan soyadlı insanlar var burada.
Resmi var galiba orada.
Buradan gidelim Serdar. Şu tarafa doğru gideceğiz. Gel. Benim de gel.
Hı hı.
Ben yolu biliyorum Serdar. Bak burada da Alkanlar var.
Evet. Melisa Alkan.
Hepsi Alkan lan.
Güra oha.
Neyse.
Ayşe Alkan.
Arkadaşlar büyük bir sülale var burada. Hep soyadları aynı. Acaba bu Sırp kadının mezarında ne yazıyor lan?
Bilmiyorum ki. Serbian Lady yazar yani.
Merak ettim ha. Serbian Lady veya dans eden Sırp kadın da yazabilir. Belki lakabını yazdırmıştır. Değil mi?
Hmm.
Hiç belli olmaz ha. Vallahi arkadaşlar şu an kocaman bu mezarlıkta geziyoruz. Sizler için bu riski... Oğlum bu sesler nerede? Oğlum bu sesler ne lan?
Of bu ses ne?
Serdar.
Of ne yapacağız?
Oğlum bu sesler lan böyle. Yürü hemen gidelim buradan, gel gel.
Aa başım. Kaç kaç.
Gel gel. Yetiş beni. Aynen gel. Oğlum o ses neydi öyle Serdar ya?
Abi o neydi?
Oğlum sanki bir şeydi galiba o. Dans eden Sırp kadını gördüğümüzde bir ses geliyordu hep. Biliyor musun o sesi?
Bu o ses galiba.
Cın cın cın. Böyle harbiden değişik bir ses vardı. O sese çok benziyor ya.
Oğlum lan.
Oğlum yemin ederim korktum ha. Arkadaşlar bakın hala videomuzu beğenmeyenler varsa mutlaka videoyu beğensin. Bu videoya 1000 like gelirse gecenin 3'ünde mezarlığa gelirim. Hatta aklımda şu hep vardı Serdar. Canlı canlı mezara gömülmek. Nasıl sence? Yapalım mı bunu?
Çok zor, imkansız hatta.
Yapar mıyız? Canlı canlı arkadaşlar mezara gömülmek istiyorum ben.
Yapamazsın.
Biliyor musunuz? Eğer ki bu videoya güzel bir like sayısı gelirse bunu deneyeceğiz canlar. Mutlaka deneyeceğiz. Gel Serdar. Sırp kadın beni duyuyor musun? Serbian Lady. O su sesi ne lan?
Şıp şıp su.
Şurada bir su sesi geliyor. Aa bak. Bak bak. Ben diyorum bu su sesi nereden geliyor?
Buradanmış.
Vallahi arkadaşlar. Korktum ha. Sırp kadın. Sırp kadın beni duyuyor musun? Oğlum Serdar bak yemin ederim ben korkmaya başladım. Çünkü Serdar bu sinyal alıcıları dıt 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 diye ses gelmeye başladı. Kesin biz çok yaklaştık şu anda mezara, biliyor musun?
Nasıl?
Oğlum o mezarı görürsek var çok korkarım ben. Serdar. Serdar.
Ne oldu? Nerede?
Mezarlık şu anda tam sağımda. Görüyor musun?
Oğlum.
Dans eden Sırp kadın yazıyor üstünde. Oğlum şaka gibi.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Arkadaşlar şu an dans eden Sırp kadının mezarının yanındayım. Hemen mezar yanımda. Oğlum ya görüyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi dans eden Sırp kadın ölmüş ve mezarı hemen şu anda yanı başımda. Arkadaşlar gördünüz mü mezarı? Serdar
Lan kaç kaç kaç. Düz git, düz git.
gel gel gel. Ben biliyorum.
Abi dikkat et.
Oğlum ya çok korkuyorum, gel.
Ne yapacağız lan?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Benim hemen buradan gitmem lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'e kalın ve bay bay.